Cennet Allah'ın kullarına sunmuş olduğu en güzel hediyedir. Salih amel işleyen ve onun yolunda cihad eden kullarına en güzel cennetleri verecek, günahkar olup da onun sistemine dönüp muttaki olanlara da cennetinin en güzel yerlerinden verecek. Allah'ın kulları cennette buluştuklarında birlikte otururken onun nimetinden faydalandığı esnada diyecekler ki biz dünyada bu nimetlerden faydalanmıştık. Aynısını yemiştik. Ancak dünyada yedikleri nimet sadece cennette benzeri olan renk ve şekil olarak benzerleridir. Cennetteki insanlar bu nimetlerden faydalanırken şunu anlayacağız ki demek ki insanlar dünyada nasıl faydalanmışsa cennette de o şekilde faydalanacaklar. Yani burada biliniyor ki yeniden bir yaratılış olacağı kesinleşiyor. Dünyada yediklerimizin aynısına benzeyen meyvelerden yiyoruz anlamına bakıldığında ve faydalanma sistemi görüldüğünde ahiret hayatındaki o cennet hayatı ise aynı şekilde dünyada nasıl var olduysa insan nasıl nimetle faydalandıysa cennet hayatında da orada da aynı şekilde faydalanacak. Bu ise bize yeniden yaratılışı kesin olarak gösterir. Cennete girmeden önce insanlar yaptıklarının hesabını verirken Araf bölgesinde melekler bulunacak. Bu melekler insanları simalarından tanıyacak. Bu insanlar hem cennetlik olanlar hem de cehennemlik olanlar. Cennetlik olanları simalarından nasıl tanıyacaklar? Allah'ın yolundan gitmiş ve salih amel işlemiş ve Allah'ın nuruyla mühürlenmiş olanlar. Bu şekilde tanınacaklar. Cehennemlik olanlar ise karanlık olması sebebiyle, siyah ve koyu renk olması sebebiyle simalarından tanınacaklar. Cennetlikler nurlu olacak. Cennete gittiğini anlamasa dahi karşısındaki melek ona selam verecek. Selam diyecek, siz cennet yurduna yerleşecek güzel kullarsınız. Hoş geldiniz diyecekler. Ancak daha hesap görülmemiş bir şekilde. Bu ise bir müjdedir. Önden gelen bir müjde. Allah'ın kulları hesaptan sonra cennete girdiklerinde grup grup yerlerini alırlarken Cennet hayatındaki o cemali sistem içerisine girip o frekansı yaşayacaklar. O frekans, yani o atmosfer öyle bir atmosfer olacak ki tamamen fayda atmosferi. Zarar yok, uyku yok, kötü konuşmalar yok. Yedikten sonra o nimeti dışkılamak yok, yorulmak yok, üzülmek yok. Kızmak yok, kin beslemek yok. Cennet hayatında bunlar olmazken tertemiz eşler, altlarından ırmaklar akan cennetler ve köşkler verilecek. Ayrıca gölgelikler. Nasıl ki dünya hayatında güneş ışığı ayrıca bir cemali ise ancak yakışı, insanı yakışı celali sistem olması nedeniyle biz insanlar güneş ışığının sıcaklığından kaçıp gölgelere kaçmak istiyorsak ve o gölgede ferahlıyorsak bu cemali sistemi yansıtır. Cennette de cemali sistem olarak gölgelikler olacak. Gölgelerde oturacaklar. Güneş ışığı yakıcı olmadığını düşünürsek cennette de bir nur olacak, ışık olacak. Devamlı Allah'ın cemali orada olacak. O nur ışığı. Ayrıca o ışığın altında faydalanırken isteyen kullara gölgelikler olacak. Yani o gölgeliğin faydasından da yararlanmış olacak. Gölgeliğin kendisinden de yararlanacak. Böyle bir fayda olacak. Cennet hayatı bu şekilde tamamen cemali bir sistemle donatılmıştır. Cennette yaşayan kullar kendilerine temiz eşler de bulacaklar. Bu demek oluyor ki biz dünya hayatında nasıl eşlerle birlikteysek cennet hayatında da eşlerle birlikte olacağız. Dünya hayatında nasıl meyvelerden, sebzelerden faydalandıysak ahiret hayatında, cennet hayatında da bu şekilde faydalanacağız. Bizlere verilen söz, biz öldükten sonra yeniden diriltileceğiz. Kıyaslamaya baktığınızda cennet hayatında yediğimiz meyveleri dünya hayatında yemiş olduklarımızla karıştırmamızın sebebiyle biz anlıyoruz ki yeniden diriltilmişiz ve bu bedenle cennet hayatında tekrar var olup o meyvelerden, sebzelerden faydalanmışız. Dünya hayatının bir çeşit yaşantısı cennet hayatında da gerçekleşecek. Çünkü dünya hayatında da cemali sistem mevcut. Celali olsa dahi Dünya hayatının içerisinde cemali de mevcut olması sebebiyle cennet hayatında da tamamen düşünürsek dünyanın cemali cennette de gerçekleşecek. Yiyeceksin, tuvaleti yapmayacaksın. Nasıl olacak bu? Dünyada yediğinin faydasızlığı da var. Meyve yiyorsun, faydasını vücudun yayıyor, kendisini alıyor. Faydasız olanları vücuttan aşağı atıyor. Cennet hayatında o meyveleri yiyeceksin, sebzeleri yiyeceksin. Her ne verirse Allah onu en güzel şekilde şükürle yiyeceksin. Asla dışkılamayacaksın. Dışkılaman için faydasızlığın olması gerekir. Cennet hayatında faydasızlık yok. Bu nedenle cennette yediğin her türlü yemek sana faydalı olarak bütün vücuduna yayılacak. Şişkinlik olmayacak. Dünya hayatında yersin yersin, şişersin. Bir zaman sonra kusarsın. Celali, kudret burada geçerli oluyor. Cennette yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin. Hızlı bir şekilde bünyen onu alacak ve hiçbir zaman şişkinlik hissetmeyeceksin. Doyduğunu hissedeceksin. Çünkü dünya hayatında doymak da cemalidir. Çok yersen doymanın üzerinde celalidir. Aç kalırsan da canın yanar, celalidir. Doyduğunu hissettiğin an o doyma sınırı var. Oraya gelince anlıyorsun dünya hayatında da cemalidir. Ne zaman ki şişkinliğe geliyorsun bu celalidir. Cennet hayatında yiyeceksin, doygunluğa geleceksin. Doygunluk hissinde kalacaksın. Hiçbir zaman şişkinlik olmayacak, hiçbir zaman açlık olmayacak. Cennet hayatında bir diğer en önemli olay ise uyumamak. Uyumayacaksın. Dünya hayatında uyku ölüm gibidir. Ölüm orada olmayacağı için uyku da olmayacak. Gözünü kapayacaksın, dinleneceksin. O cennetin ferahlığıyla dinleneceksin ama ruh bedenden ayrılmayacak. Bu nedenle cennette uyku yok. Gözlerini kapayıp dinlendireceksin sanki uyur gibi. Dünyada da o şekilde olur. Uyurmuş gibi hissedersiniz, uyumazsınız, dinlenirsiniz. İşte cennette de bu şekilde olacak. Uyku dünyada tam olarak ruhun bedeninden ayrılması gibi ancak birlikte bağlantılıdır. Ölüm olmamıştır. Bu ölüme benzer. Cennette bu olmayacak. Çünkü ölüm olmayacak. Cehennemde de cennette de ölüm yok. Ahiret hayatında hiçbir zaman ölüm yok. Burada ölüm gerçekleşecek ve diriltileceğiz. Başka olmayacak. Cennet hayatı bu şekilde gerçekleşecek. Yorulmak yok, kötü söz duymak yok. Yani bir kıl tanesinin kopmasının acısı dahi yok.
Selamlaşma var, güzel konuşma, güzel sözler var. Her zaman bunlar var. Bunun nedeni Allah'ın cennetinin cemali sistemli olmasıdır. İyilik yapmak, canının yanmaması ve huzurlu olmak cemali sistemde mevcut. Diğer tarafı canının yanması, huzursuz olmak celali yani cehennem sistemi. Allah'ın cemali sisteminden olması nedeniyle cennet tamamen güzelliklerle donatılmış. Elbette cehennemin içinde de güzellik var. Bir insan kötü amel işlerse o onun güzelliğidir. O onundur. Karanlık onun güzelliği olmuştur. Gerçek güzellik Allah'ın razı olduğu kul olarak cennete yerleşmek. Onun yolunda yürümek. Cennet tamamen cemalidir. İnsan bu nedenle yorulmaz, kin duymaz. Kin duymak da celalidir. Kötüdür. Cehennemde birbirlerine kin duyacaklar. Öfkelenecekler. Küfredecekler. Cennette tamamen, tamamen güzel sözler olacak. Küfürden uzak. Cennet hayatı bu şekilde gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Cennetin güzelliği asıl olan Allah'ın rızasıdır. Allah bizleri razı olduğu kullarından eyleyerek cennetine nail etsin. Kendisinde razı olan kul olarak cennete gitmek en güzel hediyedir. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Diğer konularda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.